Lan. Ne? Arkadaşlar bu temizleme fırçası. Allah'tan bunu böyle getirmişler. Oo. Garip. Arkadaşlar bu mekanik klavye temizleme fırçası. Allah'tan bunun kargosunun kutusunu böyle olmuş. Bir an 1200 liralık faremin öyle olduğunu zannettim. Bakalım. Bir de şuna bakalım. Asıl malumat burada. Bunu düzgün, biraz daha düzgün paketlemiş ama ne bileyim ya, bir insan özenir galiba da. Açalım bakalım. Ne var? Oy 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 oy, kuzum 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 kuzum.
Bu kaç manat ya?
Kuzum ya, kuzum ya. Bu yaklaşık kaç manat? 1200'ü 10'a böl, 120 manat. Bak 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 bak. Kuzum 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 kuzum. Uf. Burada bir yırtıklık var. Ben bunu kabul etmem. Bunun fiyatı 1000 liraya düştü bile şimdiden. Amazon haberin olsun. Bakalım. Evet arkadaşlar. Türkiye'de bunun galiba şeyi yok. Kutu açılımı yok. Hep yabancı kanallar. Totalde 5 tane var bu fareden YouTube'da. Tanıtım olarak. Hepsi 3000 izlenmiş. Bakalım bizim kaç izlenecek. Şimdi şunu biz bu zımbırtıyı nereden açacağız? Ne yapacağız? Bu zımbırtıyı nereden açacağız? Şuradan açacağız galiba. Yok, buradan açmayacağız. Çok ince ya o. Açamıyoruz arkadaşlar.
Evet, süreye oynuyor şu an.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. 10 dakika. Reklam koymayacağım. YouTube koyarsa bilemiyorum. Evet arkadaşlar. Kesin bunun daha kolay açılma bir şeysi vardı da. Şu zımbırtıyı biz nasıl kaldıracağız? O kadar şey ki, sert ki, şey ki. Bıçak, çok ince bir bıçak girebiliyor ya ancak.
2 hours later. 2 hours later. Aha, aha, aha.
Açtı açtı.
Evet arkadaşlar. Oh my god.
Siktir abi.
Oy, oy kuzum. Şimdi şunu şuradan şöyle çektireceğiz galiba. Ben biraz kutu açmak konusunda şeyim çünkü biz garibanız arkadaşlar. Çok açamıyoruz kutu. Evet. Malumat çıkıyor. Oy, oy, oy.
Öf.
Dur, buradan bir şey daha gelmesi lazım. Oy, oy.
Gözümü alıyor lan, bakamıyorum.
Oy, oy, oy. Oy, oy, dur, dur, dur kuzum. Dur. Onunu satayım.
Bu ne ya?
For glory diyor.
Ne bu?
Yani şan için. Anladın mı?
Hayır.
Oy, oy, oy. Oy, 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 oy.
Oho, bu ne lan?
Kuzum. Evet arkadaşlar. Malumat bu. Amazon'dan aldım. Trendyol'da da aynı para. Oy, oy, oy. Malumat bu arkadaşlar. Oy, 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 oy. Şu ergonomiye bakar mısınız? Tam elime uygun. Elim orta büyük. Ben zaten bu şekilde. Oy, oy. Tık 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 tık.
Kalite akıyor sesinde.
Oy, bak bak bak. Bak. Şuraya çek, şuraya çek, şuraya çek. Bak. Oy, kuzum. Oy, oy, oy. Tamam, bunu harbiden yapmış adamlar. Klik sesleri bana bir tık tok geldi. Biraz fazla tok geldi.
Çok kalın.
Aynen.
Seversin sen.
Klik sesleri biraz daha yumuşak olmasını beklerdim. Ama bu malumat böyle. Sağ el tasarımına uygun. Şu şekilde göstereyim. Solda bu şekil. Yani ergonomi açısından, tutuş açısından mükemmel.
Gacı da güzelmiş yani.
Mükemmel. Bunun mousepad'ini de aldım. O daha gelmedi. O Trendyol'dan söyledik. Onu da gelince onu da göstereceğiz. Takım halinde. Şunu şuraya takıyor olmamız lazım şu malumatı. Heh. Şu malumatı şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sokacağınız yer belli. Kasanıza sokuyorsunuz. Ve oynamaya başlıyorsunuz. Orta küçük elli. Hani orta boy eliniz varsa pençe tutuşla falan çok rahat oynayabiliyorsunuz. Şuradaki basış hassasiyetiyle şuradaki hemen hemen aynı. Yani çok fark etmiyor. Tasarımına zaten diyecek bir şey yok. Mükemmel. Mükemmel. Alabilirsiniz. 1200 lira şu anda. Rival 5 ve Rival 650 de 1200 lira. Bence Rival 600 denemiş biri olarak o çok hantal. Bu mükemmel, 69 gramcık. Mükemmel tasarım. Mükemmel, mükemmel. Tek eksi RGB ama RGB'ye de ihtiyacımız yok. Belki şurada bir RGB'si olabilirdi. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Mükemmel. Bitti.